2007 yılında yaptığımız yarışmada serbest formlarda birincilik almış Kürdilihicazkar makamında bir şarkı dinleyeceğiz. Bestesi Faruk Şahin'e ait, güfte düzenlemesini Divan-ı Kebir'in 4. cildinden Sevinç Atan yapmış. Dünya malı dünyada kalır, gama gerek yok. Bizden daha evvel niceler göçtü de gitti. Manadan uzak, ruhtan uzak derde düşenler, bilmez ki nehirler ve sular geçti de gitti. Kalmaz o güzellik, o gülüşler, o bakışlar. Kalmaz o saraylar, o konaklar, o nakışlar. Geldiyse vakit, nafiledir hep yakarışlar. Bizden daha evvel niceler göçtü de gitti.
Dünya malı dünyada kalır, gama gerek yok. Bizden daha evvel niceler göçtü de gitti. Manadan uzak, ruhtan uzak, derde düşenler. Bilmez ki nehirler ve sular geçti de gitti.
Manadan uzak, ruhtan uzak, derde düşenler. Bilmez ki nehirler ve sular geçti de gitti. Dünya malı dünyada kalır, gama gerek yok. Bizden daha evvel niceler göçtü de gitti. Manadan uzak, ruhtan uzak, derde düşenler. Bilmez ki nehirler ve sular geçti de gitti. Dünya malı dünyada kalır, gama gerek yok. Bizden daha evvel niceler göçtü de gitti. Manadan uzak, ruhtan uzak, derde düşenler. Bilmez ki nehirler ve sular geçti de gitti. Kalmaz o güzellik, o gülüşler, o bakışlar. Kalmaz o saraylar, o konaklar, o nakışlar. Geldiyse vakit nafiledir hep yakarışlar. Bizden daha evvel niceler göçtü de gitti. Geldiyse vakit nafiledir hep yakarışlar. Bizden daha evvel niceler göçtü de gitti. Kalmaz o güzellik, o gülüşler, o bakışlar. Kalmaz o saraylar, o konaklar, o nakışlar. Geldiyse vakit.
Nafiledir hep yakarışlar. Bizden daha evvel niceler göçtü gitti. Kalmaz o güzellik, o gülüşler, o bakışlar. Kalmaz o saraylar, o konaklar, o nakışlar. Geldiyse vakit nafiledir hep yakarışlar. Bizden daha evvel niceler göçtü gitti.